Eğitimcilerin adresi Bakırköy. Sevgili öğretmenlerim, her öğrencinin içinde bir barut fıçısı vardır. O bulun, ortaya çıkmasına vesile olun. Gönül bağını kurun. Öğrencilerin yüreğini açın. Beyinle zihnini bilgilerle koyun. Her öğrencinin içinde bir aslan var. Onu bulup çıkarın. Öğretmenler, öğrencilerin ateşlenmesine yardımcı olun. Öğrencileri harekete geçirecek öğretmenlerimize ihtiyacımız var. Biz de başarılı öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi röportajla çevremize anlatmak istiyoruz. Örnek olmalarını arzuluyoruz. Google'a haberlerinin düşmesini istiyoruz. Model olmasını istiyoruz. İlçemizi iyi temsil etmelerini, ilimizi iyi temsil etmelerini, ülkemizi iyi temsil etmelerini arzuluyoruz. Başarılı öğretmenlerimizi çevremizde dünyaya duyurmak istiyoruz. Biz sizi arıyoruz. Başarılı öğrencilerimizi arıyoruz. Bakırköy Türkiye'nin eğitim konusundaki ilk ilçelerden biridir.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.